Ömer. Ömer kime diyorum? Denizde adam var. Nerede? İleride. Seyfi, ışıkları yakın. Denizde adam var. Yeter, getir getir getir. Ömer, Saduna. Allah! Saduna. Saduna gel Saduna. doğru yüzün, yüz yüz yüz. Niye tutunmuyor bunlar? Eh, can Allah ee, canı alın, sonra Çocuk bak. Çocuk <laughs> bottaymış, botta botta çocuk varmış! Çocuk nerede? Göremiyorum! Ne yapıyorsun? Ömer kardeşim girilmez buraya! <laughs> Botları indirin! Botlar geliyor! لك كله منك لك كله منك انت وصلت مش في يا رب. لك والله مشكله كل كله منك والله لا يهزمني والله لك والله كله منك <applause> يا ماما حبيبي عمر <applause> يا ماما يا قلبي عمر حبيبي ابني الحمد لله يا رب الحمد لله يا رب الحمد لله يا رب, لله يا رب ابني عاش هذا هذا حجاب جدتي هو انا قصدي يا الغرام Muskayı babaannesi vermiş. Seni göndererek ölümden korumuş onu. Bundan sonra seni koruyacakmış Ömer.